Herkese Bali'den selamlar arkadaşlar. Bir süredir planını yaptığımız 3 haftalık Bali seyahatimiz Cansu'yla beraber başladı. 3 hafta boyunca burada olacağız arkadaşlar. Şu an Ubud'dayız. Bir haftamızı burada geçireceğiz. Ondan sonra Canggu bölgesi, Uluwatu ve Gili adalarına gitmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Tatilin ilk 15 günlük sürecini planını yaptık ama sonradan kalacak 8-10 günlük süreci ise böyle biraz rahata bıraktık, akışına bıraktık. İlk durağımız olan Ubud'da çok güzel bir villa tuttuk arkadaşlar. 8 gün boyunca burada kalacağız. Bu villada olacağız. Çok güzel, çok keyifli bir villa. Dışarıda şöyle bir havuzu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Döndüğümde de şurada bir kapı girişi var. Şurada enteresan bir heykel var. File heykeli. Şöyle döndüğümde de şöyle muazzam derecede güzel bir havuzu var arkadaşlar. Ufak bir ev. Şurada mutfağı var açık alanda. Hemen şu arkada da göreceğiniz gibi bir odam var. O içeride de banyosu var. Oldukça keyifli, Bali konseptli bir yerde kalmak istedik Cansu ile beraber. Bu kültürü, bu dokuyu yaşayalım istedik biraz daha. Bugün sizler için çok güzel bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bugün evden biraz sonra Cansu'yu almaya gideceğim. Cansu'yu sabah bir yoga center'a bıraktım. Buradaki popüler yoga center'lardan bir tanesi burası. Bana dedi ki hadi gel sen de katıl. Ben almayayım dedim. Sen ne yapıyorsan yap. Şimdi villaya geldim ben arkadaşlar. Birkaç işlerim var bilgisayarda. Onları halletmem lazım. Buradan da spor salonuna gideceğiz. Cansu'yu alacağım. Spor salonuna gideceğiz. Ubud'da gerçekten çok güzel bir spor salonu var. Buraya gelmeden önce ben bakmıştım güzel spor salonları var mı diye ama çok fazla bulamamıştım. Bununla alakalı video eksiği olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aslında hem Türkçe hem İngilizce araştırdım, baktım. Gerçekten yok. Yani böyle net veren yok. Ama bugün bu gideceğimiz spor salonuna ben 2 günden beri gidiyorum. Bunun da videosunu çekmek istedim. Gerçekten çok güzel bir spor salonu. Eğer Ubud'a gelirseniz arkadaşlar kesinlikle bu spor salonunu ziyaret edin derim. Evet, Cansu'yu almaya geldim şimdi yogacının önüne. Aynen geliyor. Bu kıza ben diyorum ki enerjini fazla bırakma, bak bize lazımsın. <laughs> Hello mate.
Hello, how are you?
Good sunglass, yeah, cool down. Burası da gerçekten çok yoğun bir yer arkadaşlar. Durulacak gibi değil. İnanılmaz bir motor var burada. Arkada gördüğünüz gibi. Şuradan yol Ubud merkeze doğru ilerliyor. Şimdi Cansu'yu da aldık. Ubud merkeze doğru gidelim bakalım. Oradan da salona geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi mekana geldik. Rendezvous mekanın adı. İki katlı, hala inşaat halindeymiş burası da. Daha hala büyütüyorlar bu alanı da. Ama şu an inşaat aşaması bitmemesine rağmen çok güzel, çok keyifli bir alan yapmışlar. Hadi gelin bakalım şimdi içeriye girelim. Bu güzel antrenmanı hep beraber yapalım. Şimdi mekana girdik. Girişte 800 lira bir para verdik arkadaşlar. İki kişi, ayrıyetten iki tane havlu ve iki tane büyük su. Ama mekan gerçekten hem pırıl pırıl hem tertemiz hem de dediğim gibi iki katlı olması, ekipmanların yani kardio ekipmanlarının yukarıda, normal ağırlık ekipmanlarının ve istasyonun aşağıda olduğu çok güzel bir yer. Tam karşısında pirinç tarlası. Şöyle gördüğünüz gibi pirinç tarlalarının içine yapmışlar mekanı. Yanımda da gelirken Protein Ocean'dan her zaman yanımda taşıdığım, özellikle seyahatlere gittiğimde muhakkak yanımda taşıdığım şeyler var. Bunlardan bir tanesi EEA, bir tanesi Hydration için. Biliyorsunuz Güney Asya arkadaşlar çok sıcak oluyor. Bu sıcak günlerde kesinlikle hidrasyonu yanımda bulunduruyorum. Yağ yakıcı ve vazgeçilmezim pre-workout. Bunları da kullandıktan sonra antrenmana başlayacağız. Bugün sırt yapacağız. Dediğim gibi 2 günden beri buradaydım. Bir omuz arka kol yaptım, bir göğüs ön kol yaptım. Bugün de sırt günü. Ekipmanımızı içelim ve antrenmanımıza başlayalım. Güney Asya'da gerçekten inanılmaz bir terleme olayı var. O yüzden hidrasyonu 2 kaşık atıyorum şöyle ve yine aynı shaker'ımın içine 2 ölçekte amino asit salladım. 7 kiloluk bir çantayla geliyorum <laughs> buraya. 1-1,5 kilosu supplementle şey tutuyor, vitaminler tutuyor. Gerçekten bunları ilk başta nereye gidersem gideyim çantanın içine koyuyorum. Ondan sonra kıyafetleri koyuyorum. Çok fazla da kıyafet almıyorum zaten yanıma. Birkaç tane şort, birkaç tane tişört, çıkıyorum, geliyorum. Şimdi ilk hareketimiz için en sevdiğim işlemlerden bir tanesi olan straight arm pull down. Biliyorsunuz sırt antrenmanlarına başlarken latları izole etmekten oldukça keyif alırım ve yarışmacı arkadaşlara da bunu her zaman tavsiye ederim. Umut'un üstünde de çok uyguladık bu işlemleri. Ama burada onun makinesi var. Kabloya gitmiyoruz. Şimdi makineye geliyoruz. Makinede yapacağız. Çok güzel bir de açısı var. Şöyle gel Cansu. Buraya geldin, oturdun. Bizim oralarda pek bulamazsın bu makineden. Aldın. Sağlam tuttun. 2, 3. Hissiyatı inanılmaz iyi. Çok güzel. Kabloda yaptığımızda her zaman ben bir sehpa koyuyorum. Incline açıyı ayarlayarak 60'a ya da 45 derecede ayarlıyorum. Cable cross'un önünde yapıyorum işlemi. Ama burada makinasının olması muazzam bir şey. Oturuyorsun, tutuyorsun, yapıyorsun. Direkt hissiyat latlarda hareketi hiç kaçmıyor. Üçüncü sette biraz ağırlığı arttırdım. Hissiyat da artsın diye. Bugün lat ağırlıklı bir plan yapacağımız için straight arm pull'da açtıktan sonra 3 sette barfix yapacağız. Ülke değişir ama antrenmanımızın içeriği değişmez.
Evet. Oh be. Süper. Yalnız Cano, aklımda tek bir soru var. Bu dön bir pirinç tarlasının içini bir çek bir. Bir çek. Her yer pirinç tarlası. Buranın sahibine 2-3 gün önce dedim ki abi sen burayı kaçak yapmışsındır dedim. Bak burası ruhsata işlelik değildir dedim. Burası imar var mı diye bir sordum. Kardeşim dedi çaktırma. Annemlerden kaldı dedi burası. Geldik dedi buraya çıtır bir depo yaptık. Bunu dedi ruhsata işletmedik. Belediyeyle ufak çaplı sıkıntılar var. Sezon sonu imar affından yararlanacağız dedi. Abi şu mekanın güzelliğine bakar mısın ama ya Cano? Şu tavanın yüksekliğine bir bak. Pirinç tarlaların arasında. Bundan başka bu kadar büyük bir mekan yok. İçerisi zıngazık ekipman dolu. Ya ben sana daha ne diyeyim ya. Aletleri de ilk defa deneyeceğim için ağırlıkların tam dengesini bilmiyorum. Şimdi bir straight arm yaptık. Oradan geldik bir barfix. Şimdi middle grip lat pull down'la devam ediyoruz. Oh. Oldukça hissiyatı fazla ağırlıkların. Şu an 70 kilo ama gerçekten çektiğinizde ağırlığı direkt latlarda hissediyorsunuz. Oldukça hissiyatı fazla ve güzel bir makine. Sırt ekipmanları olarak da oldukça fazla ekipmanları var. Çok farklı bir row hareketi. Hem düz bir şekilde çekebiliyorsunuz hem de ayarlanabilir. Bakın aparat şuradan ayarlanabilir aparatla çekebiliyorsunuz. Farklı ekipmanlar var. Özellikle Hammer Strength'in makineleri, Life Fitness'ın makineleri sırt ekipmanlarında oldukça fazla. Şurada bir row aleti görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yine ayağınızı şuradan basarak direkt alet kendinize doğru geliyor ve farklı açılarda gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Çok keyifli, çok güzel aletler. Bir kere rahat, kullanımı rahat aletlerin. Şimdi row'a gelelim. Row'da benim tercihim düz tutuş olacak. Aldım, göğüs kafesimi koydum, açımı ayarladım ve bir. Evet. Oldukça iyi. Sadece bırakırken biraz zorluyor ama makinenin açısı gerçekten mükemmel.
Cansu tadını çıkarsan deli misin sen, ne işin var spor salonunda diyorlar. Cidden yazmışlar yakın çevremde.
Peki sen tadını çıkartmıyor musun?
Ben zaten bunun için geldim buraya.
Sen bugün bak <laughs> sen bugün 3.
Ben kamptayım. Kampımın 3. günü.
gündesin ve bir yürüyüş yaptık sabah aç karnına. Oradan çıktık saat 10-11'de de seni nereye bıraktım ben? Yogaya bıraktım. Şimdi benim videoyu çekiyorsun. Benim videodan sonra da sırt antrenmanı yapacaksın. Seni canı gönülden tebrik ederim vallahi. Helal olsun.
Bir de 3 günden beri buradayım. Gerçekten elemanlara hayretler içinde bakıyorum. Her gün böyle temizlik yapıyorlar. Her geldiğimde birisi burada bir şeyi siliyor. Ya dumbbell'ı siliyorlar, ya makinaları siliyorlar, ya yerleri siliyorlar. Good stuff, man. So clean. The place is so clean. You clean in every single day, yeah? Her gün temizliyorlar, pırıl pırıl yapıyorlar. Her geldiğimde bir şeyi temizliyorlar. Ya makinaları, ya dumbbell'ları, ya zemini. Tuvalet de pırıl pırıl. Duşların olduğu yer pırıl pırıl. Vallahi tebrik ederim ya. Ve açık ha mekan. Full açık yani. Vallahi helal olsun. Şimdi dördüncü hareketimize geldik. Latlar için bu aleti kullanacağız. Çok güzel bir alet. Row açıları inanılmaz iyi. Her yerden ayarlayabiliyorsun aleti. Bastın ayaktan. Zaten makine öne doğru geliyor. Tuttun, çektin ve sıktın. 1, 2. Şimdi high row yapacağım. Yine burada çok güzel bir aleti var. Özellikle spor salonlarında cable cross'un önüne incline sehpayı çekip yapıyoruz yukarıdan. Burada göğsünüzü buraya dayıyorsunuz. Buradan tutuyorsunuz. Açınıza göre koltuğu da ayarlayabilirsiniz. Tuttunuz ve çektiniz. 1, 2. Şimdi de bir arkadaşla tanıştım. Dedim nereden geliyorsunuz? Fransa'dan geliyoruz dedi. Dedim daha önce geldim mi? Evet, daha önce geldim. Çünkü mekan sahibini de biliyoruz dedi. Bu rendezvous niye biz bu kadar zor söylüyormuşuz bunun adını biliyor musun? Fransızca bir kelimeymiş bu. Ondan okunuşu ve telaffuzu da oldukça zor. Bu arada çok da güzel yağmur başladı dışarıda. Görüyor musun Cano? Pirinç tarlaların içinde. Muazzam bir görüntü değil mi? Şuraya doğru bakar mısın? Sağına doğru dönersen. Mükemmel. Şimdi bir esnemeyi yapalım. Ondan sonra bitireceğiz. Evet, son hareketimize geldik. Rack pull yapacağım arkadaşlar. 60 kilo taktım. İlk set, 2 set daha yapacağım üstüne. Ondan sonra bir esneme yapacağım. Sonra dinlenmeye geçeceğiz. Hadi bakalım. Oba. Oh, sırt antrenmanın sonunda vazgeçilmezimiz biliyorsunuz esnemeleri atlamayın arkadaşlar. Bunları yapmış olduğumuz e-book'larda da özellikle videolu bir şekilde ekliyorum. Göndermiş olduğum antrenman planlarında da her zaman gönderirim arkadaşlar ve öğrencilerime de söylerim esnemeyi asla unutmayın diye. Çok keyifli, çok güzel bir antrenman oldu. Villada başlamıştık videomuza. Cansu'yu yogadan aldık. Salona geldik. Güzel bir antrenman yaptık. Kanalı takip edip abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bali Ubud'dan ilk videomuzdan güle güle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.